Merhaba arkadaşlar. Bugün yüzde kırk ile yüzde seksen dokuz arasında engel oranında rapora sahip bireylerin yararlanabilecekleri haklardan bahsedeceğiz. Neden bu rakam aralıklarını seçtik? Öncelikle bundan bahsedelim. Devletin engelli raporu olarak baz aldığı oran yüzde kırk. Hastalıklarınızın Baltazar toplamı bu oranlamanın altında kalırsa engelli raporu alamıyorsunuz ve birçok haktan yararlanamıyorsunuz. Tabii bunun tek istisnası ortopedik raporlar. yüzde yirmi oranında ortopedik oran bile alsanız, raporunuzda özel tertibatla araç kullanması gerekir ibaresi yazarsa Ö T V muafiyetinden yararlanabiliyorsunuz. yüzde kırk engel oranının tek istisnası bu durum dediğim gibi. yüzde doksan ve üstü oranlı raporların da diğer raporlardan farkı Ö T V muafiyetli otomobile direkt hak kazandırması. Yani yüzde doksan ve üzeri bir rapora sahipseniz Ö T V muafiyetli otomobil alabiliyorsunuz. Ortopedik raporlarda olan özel tertibatla araç kullanması gerekir gibi bir ibareye ihtiyacı yok bu raporların. Anne, baba, büyük anne, büyük baba, kardeş veya çocuğunuzun üzerinden yüzde doksan ve üzeri oranlı raporla araç alabilirsiniz. Çok sık sorulduğu için şunları da belirtmek istiyorum. Yakınlarınızın üzerinden, hatta çocuğunuzun üzerinden alacağınız Ö T V muaf araç engelli kişinin adına alınır. Yakınınızın zihinsel bir engeli varsa buna demans, Alzheimer da dahil vasilik ve ek kararda çıkartmanız lazım sulh hukuk mahkemesinden. Çocuğunuzun üzerinden Ö T V'siz araç alacaksanız velayetiniz altında olduğu için bu kararlara gerek yoktur. Bazı iş bilmez bayiler çocuğunuzun üzerinden alacağınız araçlar için de vasi kararı isteyebilirler. Bunun hukuki hiçbir yanı olmadığını belirtin. Çocuk engelli raporları olan çözgerlerde de aynı yetişkin raporlarında olan her durum geçerlidir. Ö K G V ibaresi yüzde doksan ve üzeri engeli temsil eder ve yetişkin raporlarında olduğu gibi her hakka sahiptir. Ö K G V ibaresi yoksa çözger raporu yüzde seksen dokuz ve altı bir rapordur. Yine her haktan yararlanabilir engelli ailesi. Fakat Ö T V muafiyetinden yararlanamaz. Yani burada da tek istisna Ö T V muafiyetidir. Bunun yanı sıra evde bakım maaşı almak için de oranlamanın hiçbir önemi yoktur. Engelli bireyin raporunda tam bağımlı ibaresinin olması yeterlidir. Yani engelli birey yüzde altmış oranla da evde bakım maaşı alabilir. Eğer ki engelli birey yemek yeme, banyo yapma, merdiven inip çıkma gibi hayati ihtiyaçlarını tek başına karşılayamıyorsa yüksek oran almasa da tam bağımlı ibaresi alabilir ve evde bakım maaşına hak kazanabilir.
Çözger'de de aynı durum geçerlidir. Ö G V, çok ileri düzeyde Ö G V, belirgin özel gereksinimi vardır ve özel koşul gereksinimi vardır ibareli çözger raporlarından uygun olanları da evde bakım maaşı almaya hak kazandırabilir. Madde madde yüzde kırk yüzde seksen dokuz arası engelli bireylerin genel haklarına değinecek olursak, erken emeklilik hakkı, engelli maaşı ve muhtaç maaşı, emlak vergisi muafiyeti, toplu taşıma ücretsiz seyahat hakkı, şehirler arası otobüslerde ve Türk Hava Yolları'nda yüzde yirmi beşe varan indirimler, müze, milli parklar ve ören yerlerine ücretsiz giriş, TOKİ çekilişlerinde öncelikli kuraya girme hakkı, devlet tiyatrolarını ücretsiz izleme hakkı, E K P S S'ye girme hakkı, açık öğretimde harç parası muafiyeti, öncelikli yurt hakkı, Türk Telekom İnternet, Dijitürk, Turkcell, Uydunet gibi firmalarda indirim, belediyelerde yüzde elli su faturası indirimi, hastanelerde öncelikli muayene, Piyango Genel Müdürlüğü bayilikleri için öncelik hakkı, İşkur'dan iş yeri açma hibesi gibi indirim ve haklardan yararlanabilirsiniz. Genel olarak haklar böyle arkadaşlar. İrili ufaklı başka haklar da var tabi. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.